Hepimiz evimize damacanada su alıyoruz. Peki aranızda suyu cam damacanada deneyen oldu mu? Abant Su bir ilke imza attı. 19 litrelik cam damacanayı üretti. Hem camda hem de alıştığınız boyda sunulan Abant Su 19 litrelik cam damacanasıyla Türkiye'de tek, dünyada ise dördüncü marka olma özelliğine sahip. Gördüğünüz gibi %100 camdan üretilen bu damacanalar suyu en doğal haliyle muhafaza ediyor. İçme suyunun hijyeni de bu şekilde maksimum düzeyde oluyor. Kaliteli, lezzetli ve %100 doğal kaynak suyu Abant aynı zamanda Abant Doğal Tabiat Parkı'ndan gelen tek içme suyu. Suyun hijyenini, lezzetini koruyan Abant Su Cam Damacana, bakın sebil kullanımına da uygun. İçme suyunuzu aileniz için özenle seçtiğinizi biliyoruz. Abant Su Cam Damacana işte tam da bu hassasiyetiniz düşünülerek üretildi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sipariş vermek için 444 0 743'ü arayabilirsiniz.